İhanete uğramış gibi bütün benliğim. Kendime bile ağır taşıyamaz olmuşum. Hani nerede arkadaş, eş, dost ve de sevdiğim? Sanki bir kaşık suda hepsini boğmuşum. Özde insan değil de sanki sözde insanım. Karmaşık bir etkenden, yanlışlıktan olmuşum. Bütün alem yerli de sanki tek yabancıyım. Herkes imtihan için ben boş yere doğmuşum. Bu kadar zor mu şair bu hayata tutunmak? Paylaşımda bulunup edebiyle yaşamak. Hak yolunda mümkün mü sağa sola çarpmamak? Doktorlar bile şaşkın, teşhisten de olmuşum. Doktorlar bile şaşkın, teşhisten de olmuşum. Şiir Mehmet Şerif Kardaş. Seslendiren Sernil Destina.